Ameliyat oldum ve onun üzerinde tam 9 ameliyat geçirdim. Bu kalçadan tam 9 ameliyat geçirdim. Ve şu anda burada şöyle kemik yok. Kalça oma kemiğiyle birlikte kemik yok. Protez buradan buraya kadar protez takılı. Ama takdir edersiniz ki bu ameliyatı olan kişiler, hani Nasrettin Hoca'nın hesabı bilirsiniz, damdan düşen gelsin derler ya. Benimki o hesap işte. Bu acıyı çekenle aynı karşı karşıya getirsen onlar benim halimden anlar. Çektiğim ızdırap gerçekten dayanılmaz. Dayanılmaz ki ötesi daha doğrusu. Sabah yataktan kalkmam imkansız. Yataktan kalkmam imkansız. Yürürken şu şekilde, şu an baston elimde. Şu an baston elimde. Yürüme bir elimden birisi tutuyor, bir de bastondan ancak bu şekilde yürüyebiliyorum. Ama bant taktığımdan bu yana Allah razı olsun kardeşimden, kardeşim Fedai Ozan'dan. Bunun sayesinde şu anda ben dimdik ayakta durabiliyorum. Buyurun. Ve net şu anda yürüyüşümü göstereyim.